Kondosan.
Ay gökyüzünü aydınlatıyor ve yıldızlar pırıl pırıl parlıyormuş. Çiftlik sakinleri için artık uyku vaktiymiş.
Evet, işte bu kadar.
Ressam güzel bir resmi tamamlamanın mutluluğuyla yatağına doğru yönelmiş. Ama tam o sırada kapı çalmış.
Kim bu gece gece? Kim o?
Ressam, uyanık mısın?
Polis bey? Panda? Ne oldu? Umarım bir sorun yoktur.
Skandal, skandal. Çok kötü bir şey oldu ressam. Hemen müzeye gelmen gerek.
Ressam telaşlanmış, hemen polis ördek ve panda ile müzeye gitmiş.
Aa, sergi yarın açılmıyor mu?
Evet, yarın açılması gerekiyordu ama...
Yaşasın! Resimleri bu akşamdan görebileceğim. Hem de kimsecikler yokken.
O kadar sevinme ressam. Resimlere dikkatlice bak.
Ressam ilk başta ne olduğunu anlamamış. Sonra daha dikkatli bakmış ve büyük sorunu fark etmiş.
Yemekler! Resimlerdeki tüm yemekler yok olmuş.
Aynen öyle.
İyi de nasıl olur bu?
Hiçbir fikrimiz yok.
Bize yardımcı olabilir misin?
Tabii. Ama nasıl?
Yemekler nereye gitti onu bulacağız.
Biri silmiş olabilir mi?
Silse boş tabaklar ve masaları göremezdik.
Evet. Bu sanki imkansız ama...
Sanki ne?
Sanki biri tabloların içine girip yemekleri alıp çıkmış gibi.
Mümkün mü bu?
Eğer işin içinde Mucit de varsa mümkün. Bekleyin beni. Mucit! Mucit! Mucit uyan!
Ressam, ne oldu kardeşim? Birine bir şey mi oldu?
Sergideki resimlerin içindeki yemekler çalınmış.
Ne? Nasıl olur? Kim çalar?
Nasıl çalar? Bir dakika, bir dakika. Kurt bu.
Kurt mu?
Evet. Dün geldi ve şu tabloya baktı. Burada olmayı çok isterdim dedi.
Ve sen de resimlere girebileceği bir icat mı yaptın?
Evet. Biraz mutsuzdu. Sevinir diye düşünmüştüm.
Ah kurt! Kim bilir şimdi neredesin?
Sergi yarın da değil mi?
Evet, onu hemen bulmalıyız. Ve ziyaretçiler gelmeden yemekleri yerine koymalıyız.
Ressam ve Mucit gecenin karanlığında kurdu aramışlar. Evine, nehir kenarına, kurdun gezmeyi sevdiği her yere bakmışlar.
Ne oldu ressam? Resimlere ne olduğunu bulabildin mi?
Kurt resimlere girmenin bir yolunu bulmuş ve yemekleri almış.
Vay canına. Bunu da yaptı demek.
Her yere baktık ama onu bulamadık. Bir dakika.
Ne oldu?
Bu resimde bir kurt olduğunu hatırlamıyorum.
Ben de.
Hey, bu kurt! Kurt çabuk gel buraya.
Eyvah, yakalandım.
Hey, kaçıyor.
İşte burada.
Kurt çabuk gel buraya.
Aa, açım yahu. Mis gibi yemek buldum. Bırakır mıyım hiç?
Dur, kaçma. Yine kaçtı.
Ay, ay ne oluyor?
Ah, kurt! Sakın kıpırdama. O bağ çok sinirli. Canını yakabilir.
Ne yapacağım?
Dışarı çık.
Yiyeceklerime ne olacak?
Söz veriyorum, annem sana en güzel yemekleri yapacak.
Söz mü?
Söz.
Geliyorum o zaman.
Ah kurt, ne işler çevirdin yine.
Ay, o kadar leziz görünüyorlardı ki dayanamadım.
Şimdi hepsini geri yerine koyacağız. Şimdi elmalar.
Ah canım elmalarım.
Peynirler de şuraya.
Ah, hayır, hayır, hayır. Peynirleri vermek istemiyorum.
Hadi kurt.
Kurt ve ressam resimden resime atlayıp tüm yiyecekleri yerine koymuşlar.
<laughs> Yiyeceklerim, ziyafetim, şölenim. <laughs>
Ay çiçekleri niye aldın ki? Koy onları da geri.
Çekirdek çitlerdik, fena mı?
Ah, sana ne kadar teşekkür etsem az.
Evet, az. Şimdi bana söz verdiğiniz harika yemekleri görelim bakalım.
Ressam, annene söyle yemekleri karakola getirsin. Kurt onları orada yiyecek. Önce cezanı çekmelisin.
Ceza mı? Kimse cezadan bahsetmemişti ama. <laughs>
Hey, aklıma bir fikir geldi.
Çıkar beni buradan ressam.
Kurt, bu serginin en çok ilgi gören resmi oldu. Sayende sergi doldu taştı.
Ama böyle ceza olmaz ki.